Güzel. Vatandaşımıza taze bir hamsi, kaliteli bir hamsi yediriyoruz. Sizlere de afiyet, bal, şeker olsun efendim. Şimdi beş senedir kıyak balıkçıda çalışıyorum. Ee, tabii aşırı kilolarım vardı. Azimle, çalışmayla beraber e, kilolarımı bayağı azalttım. Aşağı yukarı e, en son üç gün önce tartıldığımda otuz kilo kilo verdiğimi hissettim. Çok sevindim, çok memnun kaldım. Ve buradaki buradaki balıkların da çok büyük faydası var. Balığa çok önem verdim. Hayatımdan ekmeği, bütün tatlıları kestim.
Güzel.
E, spora devam ettim. Hayata bu, bu şekilde devam etmek istiyorum. Bir daha tövbe diyorum e, kilo almaya.